Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün son dönemde okuduğum en tatlı kitaplardan biri olan Kalp Çarpıntısı'ndan bahsedeceğiz. Üçüncü kitabı henüz elimde yok. Sipariş ettim. Yolda şu an, yarın falan gelmesi lazım. Birazcık bugün bazı haberler aldım. Buna da biraz sinirim bozuldu. Birazcık böyle onun üzerine, yani zaten planladığım bir video vardı kalp çarpıntısı ile ilgili çekeceğim. Dizisiyle ilgili aslında çekecektim. Birazcık bundan bahsedecektim. Dizisi çıkıyor çünkü canım serimizin. Ama direkt bu kitap serisinden bahsetmek istedim. Çok da sinir olduğum D and R tarafından yapılmış olan bir terbiyesizlik vardı. Bu videoda bundan da bahsederiz diye düşündüm. Bu şekilde böyle bir videoyla karşınızdayım. Şimdi öncelikle D and R tarafından yapılan terbiyesizlik derken neyi kastettiğimi söylemek istiyorum. D and R L G B T içeriği barındırıyor diye kalp çarpıntısını mağazalarından toplatmış ve şu anda satmıyormuş. Yani gerçekten bu homofobik kafa yapıları artık benim çok sinirlerimi bozmaya başladı. Zaten olan çok fazla kötü şey varken bir de yani iki tane insan birbirini seviyor diye insanların bu kadar delirmesi, kudurması, saçma sapan tepkiler vermesi çok sinirlerimi bozuyor. Hani her görüşe saygım var falan filan diyor insanlar. Benim açıkçası homofobik bir görüşe saygım yok. Neyse, bir şey demek istemiyorum. Ama çok da fazla diyecek şeyim var aslında. Çok içimden belli başlı cümleler kurmak geliyor ama gerek yok. Hani gerçekten gerek yok. Yazarın o attığı soruyu da gördüm. İşte bu Instagram'da konuşuyorduk. Takipçilerimden bir tanesi de attı. Onunla konuşuyorduk bu konuyu. Sonra story'imde de paylaştım. Ben D and R'den sık sık alışveriş yapan bir insandım. Bir daha hiçbir şekilde oradan alışveriş yapmıyorum. Yani kendilerini toparlamadıkları sürece en azından belki bir özür dilerler. Bu içerikleri tekrar yayınlamaya başlarlar. Bir şey yaparlar bilmiyorum ama belki bunu yapsalar bile yani oradan artık alışveriş yapmam. Çünkü gerçekten yerin dibindeler gözümde şu anda. Aynı zamanda Kitap Yurdu'nun da buna benzer bir şey yaptığıyla ilgili konuştuk da. Kitapyurdu bunu yapmadı galiba. Emin değilim. Çünkü ben daha geçen yabancının indiriminde Kitap Yurdu'ndan alışveriş yaptım. Ve bunun üçüncü kitabını da Kitap Yurdu'ndan sipariş ettim. Yani şu an kargoda geliyor. Hani yarın ulaşacak büyük ihtimal elime. Bu yüzden hani bilmiyorum ben alışveriş yaptıktan sonra mı yaptı böyle bir şey yaptıysa da, ya o konuyla ilgili de bir bilginiz varsa yorumlara yazın lütfen. Ona göre yani bir daha Kitap Yurdu'ndan alışveriş de yapmayacağım. <laughs> Eğer hani böyle bir şey varsa. Böyle bir şey olamaz yani. Gerçekten hani çok sinirlendim. Zaten yazar da sinirlenmiş, bir story atmış. Hani çok üzgünüm bu konuyla alakalı falan filan diye. Çıldırıyorum ya. Gerçekten çıldırıyorum. Yani şunu açıp okuyan bir insan zaten, ya bilmiyorum ya, homofobiklik konsept olarak hani ırkçılık gibi bana çok saçma gelen bir şey. Hani çünkü neyse nasıl açıklayacağım bilmiyorum. Yani siz anladınız ne demek istediğimi. Çok saçma gelen bir şey. Hani çok uzun süre duraksadım çünkü gerçekten kelimelerimi seçerek konuşmaya çalışıyorum. Her ne kadar böyle bir şeye gerek olmasa da. Ama neyse. Güzel haberlerim var. <laughs> Kalp Çarpıntısı dizi oluyor. Bu iğrenç konuyu geçtikten sonra bence asıl bahsedeceğimiz şeylerden bahsedebiliriz. Kalp Çarpıntısı dizi oluyor. İçin heyecanlıyım. Netflix'te dizi oluyor. Yazarın paylaştığı, haber verdiği detaylardan bahsedeceğim. Oyuncuları görmek istiyorsanız da zaten bir Instagram hesabı var. Şu an Kalp Çarpıntısı'na oraya girip bakabilirsiniz. Oyuncularını da tek tek ben yana zaten Nicky ve Charlie'yi koyacağım. Ben zaten iki kitabı da peş peşe bitirdim. Gerçekten çok zevkliydi okuması da. Şöyle birazcık içeriğini de göstereyim size. Şu şekilde bakın.
Görüyorsunuz diye düşünüyorum ama böyle tatlı. Full çizim zaten. Yazarın romanları da var bu arada. Hatta Charlie'nin ablası Tori'nin kitabı da Münzevi miydi ismi tam olarak hatırlamıyorum ama Pegasus tarafından çevrilmiş. Onu da almayı düşünüyorum. Zaten yazarı bu kitabın farklı L G B T üyeleriyle ilgili kitaplar yazıyor. Şimdi biz evet genel isimlerini biliyoruz çoğunun. En azından ben kendi adıma konuşayım. İşte gay, lezbiyen, transseksüel vesaire bunları biliyoruz ama aslında bunun içeriğinde çok daha farklı cinsel kimlikler de var. İnsanların kendini tanımlayış şekli de var ve bu yazar bunların hemen hemen hepsine değiniyor. Yani şu an benim ismini gerçekten hala bilmediğim, bunu da cidden kendi cahilliğime veriyorum ve öğrenmeye çalışıyorum. Onlardan da bahsediyor yani, öyle söyleyeyim. Belli başlı şeylerle sınırlı tutmuyor bu durumu ve ben gerçekten yazarın tüm kitaplarını okumak istiyorum. Yabancı umarım bu yazarı çevirmeye devam eder eğer kendisi anlaşmasını kesmezse bizimle. Neyse. Kitabın yorumunu çok yapmayacağım işte. Nick ve Charlie bir erkek lisesine gidiyorlar, tanışıyorlar, ediyorlar ve aşık oluyorlar. Nick bundan öncesine kadar hep kızlardan hoşlandığını zannediyordu ama Charlie ile tanışmasıyla birlikte bu hislerini sorgulamaya başlıyor. Bu durum da bence kitapta çok güzel verilmiş. Birbirlerini baskılamıyorlar. Aynı zamanda homofobik olan insanlarla karşılaştıkları kadar onlara destek olan insanlarla da karşılaşıyorlar. Bir keresinde eşcinsel birisinin yorumunu görmüştüm işte. Bir kişinin kitap yorumunun altına yapmıştı bu yorumu. Bir L G B T kitabının yorumunu yapıyordu bu arada o kişi de. Ve şey demişti hani mesela eşcinsel insanların böyle hep çok ekstrem hayatlar yaşadığını düşünüyorlar. Ekstrem derken şunu kastediyorum işte her gün homofobiyaya uğramak ya da açılırken çok zorlanmak ya da işte çok bambaşka bir hayat yaşamak diğer insanlardan. Ama aslında öyle değil. Yani bir L G B T romantizminin illa böyle Romeo ve Juliet tarzı çok epik bir aşk hikayesi şeklinde anlatılmasına gerek yok. Çünkü hepimiz insanız ve hepimiz aslında aynı aşkı yaşıyoruz. Benzer aşklar yaşıyoruz. Yani benzer insanlarla karşılaşıyoruz. Bu yüzden hani bu kitap da bu sıradanlıktaydı. Ama bahsettiğim sıradanlığı anladınız diye düşünüyorum ne demek istediğimi ve bu çok tatlıydı. Çünkü bu doğru. Zaten normal olan bir şeyi çok anormal bir şeymiş gibi anlatmaya hiç gerek yok. Ve bu kitapta aynen bunu yapmış ve bu çok güzeldi. Çok hoşuma gitti gerçekten. Bu arada aynı zamanda şeyi de sormak istiyorum. Yabancı bu duruma bir tepki verdi mi yabancı yayınları? Çünkü yabancı yayınları şu sıralar çok fazla bu queer mi deniyor? Tam olarak bilmiyorum ama ben o yüzden sürekli L G B T'yi kullanıyorum. L G B T içerikli kitapları çok fazla çıkardı. Son zamanlarda hatta üst üste çıkarıyor yani. Bunları bile yani çok hızlı bastı ilk üç kitabını. Bu yüzden de yani gurur duyduğum yayın evlerinin arasında şu anda kendileri. O yüzden merak ettim. Hani D and R'ın bu yaptığına bir tepki verdiler mi vermediler mi, bir açıklamaları var mı diye. Eğer biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz ya da Instagram'dan bana mesaj atabilirsiniz. Instagram hesabım da bu arada hep karıştırılıyor. İrem Doruk olarak kullanmıyorum Instagram'ımı. İrem of the Wildfire olarak kullanıyorum. Açıklama kısmında da link var zaten. Oradan ulaşabilirsiniz. Neyse yani dediğim gibi bu şekilde bir hikaye de çok tatlı. Böyle ne aşırı dramatik ne böyle aşırı stabil ilerliyor. Çok şeker yani. Kesinlikle ve kesinlikle öneriyorum okumanızı. Şimdi de birazcık dizisine gelelim. Dizi haberlerine gelelim. Kalp Çarpıntısı Netflix tarafından dizi oluyor. Ne zaman çıkacağı falan filan belli değil sanırım ama çekimleri başladı diye biliyorum. Hatta bayağıdır başladı galiba ya, emin değilim. Şimdi şu ana kadar bildiğimiz şeyleri söylemek istiyorum. Bildiğimiz kadarıyla her bölüm otuz dakika olacak.
Ki çok güzel. Keşke her bölüm bir saat olsa. Köpüşümüz de olacak ki buradaki köpüş çok tatlıydı. O köpek olacağı için de çok mutluyum. Zaten Nick ve Charlie'yi şu an ekranda görüyor olmanız lazım. Ben bu çok oyuncuların role uygunluğunu böyle izleyene kadar anlayamıyorum. Mesela Gölge ve Kemik'te ben çoğu karakteri beğenmemiştim. Yani çok nadirdi hoşuma giden karakterler. Ama izlerken mesela hepsini rolüne yakıştırdım yani hemen hemen hepsini. Bu yüzden bunlarla ilgili de çok yorum yapmayacağım ama minnoş insanlara benziyorlar. Bakalım yani rollerini görmemiz lazım. Onları o karakterler olarak görmemiz lazım. Ya benim görmem lazım bir yorum yapabilmem için. Hatta belki bu dizi çıktığında tepki videosu da çekebilirim. İster misiniz öyle bir şey? Eğer isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Cast'ın kalanında dediğim gibi o Instagram sayfasından bu Heartstopper olarak, heartstopper Netflix miydi ya bilmiyorum tam olarak o Instagram hesabını da zaten yazarın yani Alice'in Instagram hesabına girerseniz sizi direkt buna yönlendiriyor. Kendiniz arama kısmında da Instagram'da bulabilirsiniz. Orada da zaten cast'ı paylaşıyorlar, tek tek duyuruyorlar, gösteriyorlar insanlara. Oliver yokmuş bu arada. Oliver Charlie'nin küçük kardeşiydi. Çocuk oyuncular biliyorsunuz hani hem set şartları sanırım zor hem de çocuk oyuncu seçmek vesaire falan filan bir sürü çocukla uğraşıyorsun. Sanırım daha zor bir şey. Buna benzer bir açıklama yapmıştı sanırım yazar. Zaten hani Oliver'ın da çok fazla rolü olmadığını mı ne söylemişti sanırım. Bilmiyorum. Bu yüzden onu çıkarmışız. Ama Tori var ki Tori'nin kitabını da çok merak ediyorum. Aynı zamanda bu arada daha fazla sezonda olacak anladığım kadarıyla. Çünkü yazar böyle bazı karakterlerden az bahsedildiğine, bazı karakterlerle ilgili daha fazla planı olduğuna, sırf dizi için yeni dahil ettikleri bir karakterden falan filan bahsetmişti ama sonradan ortaya çıkacağına. Yani aslında Nick ve Charlie'yi biz başta olarak görecek olsak da bu sezonda, sezonlar ilerledikçe, Nick ve Charlie'yi izlemeye devam ettikçe diğer karakterlerin, yan karakterlerin hikayelerini de biz göreceğiz. Çünkü zaten genelde böyle aynı grupla ilgili kitaplar yazıyor anladığım kadarıyla. Mesela ablasının bir kitabı var. Burada tanıştığımız, yani belki önceden tanışmışızdır. Ben çünkü bu serinin çıkma tarihini bilmiyorum. Hani hangisi daha önce hangisi daha sonra çıktı ama burada karakterlerimizin etrafında gördüğümüz çoğu kişinin de kendi kitabı var. Benim bildiğim kadarıyla. Bu yüzden hani belki dizisinde izlerken onları da görebiliriz. Ben gerçekten çok heyecanlıyım. Çok merak ediyorum. Çok güzel böyle şeyler bekliyor aslında bizde. Ve D and R'den de bir özür bekliyorum açıkçası. Tüm L G B T üyesi olan insanlardan, bunu destekleyen insanlardan, bu kitapları okuyan insanlardan, yani böyle bir şey yaptıkları için gerçekten bir özür bekliyorum ve kitapları da acilen yeniden satışa çıkarmalarını bekliyorum. Ayıp çünkü. Çok ayıp gerçekten. <laughs> Neyse vallahi ay, o kadar sinirliyim ki bu konuya. Zaten Instagram'da da birkaçınızla konuştuk. Bugün tam yani büyük ihtimal bir saat önce, iki saat önce falan filan ben size konuşuyordum. Hatta yani bu videodan sonra da konuşmaya devam edeceğim. O yüzden yani çok yakından da zaten şahit oldum. İnsan yani onlar da çok sinirli. Yazar zaten çok sinirli. O kadar şey var ama yok. Yani o kadar sıkıntı var ama yok. Biz bu kitapları satmayacağız. Biz bunları yasaklıyoruz. Neyse bir şey demeyeceğim. Bir şey demeyeceğim dedikçe bir konuşasım geliyor. Neyse yok gerçekten hani bir şey demeyeceğim. Sinirlenmeye gerek yok. Güzel haberlerimiz var. Üçüncü kitap çıkacak ki bunun bir dördüncü kitabı da vardı diye hatırlıyorum. Yabancı umarım bir an önce onu da çevirir. Umuyorum ki insanlar da birazcık gözlerini açarlar ve homofobinin ne kadar saçma ve yanlış bir şey olduğunun farkına varırlar. Bugünlük bu kadar. Yani birazcık sinirliydim. Normalde bu çok tatlı bir video olacaktı ama ben birazcık gergin olduğum için sanırım o kadar tatlı bir video olamadı. Ama yapacak bir şey yok. Biliyorsunuz zaten işte Instagram hesabım açıklama kısmında dediğim gibi oradan konuşabiliriz. Mesaj atabilirsiniz kitaplarla ilgili konuşmak istiyorsanız.
Aynı zamanda video önerileriniz olursa da lütfen bunları yorumlara yazın. Kalp çarpıntısı ile ilgili düşüncelerinizi de yorumlara yazın. D and R'ın bu lanet kararıyla ve yaptığı saçma hareketle ilgili de düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bugünlük bu kadar diyelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, böyle videoları daha çok izlemek istiyorsanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.